Defnedildiler.
Meme kanseri artık ağrısız, sızısız ve en önemlisi radyasyona maruz kalmadan teşhis edilebilecek. Türkiye'ye ilk kez getirilen meme ultrasonu cihazıyla yattığınız yerden meme taraması mümkün olacak. Cihazın tanıtımını da daha önce mamografi çektirirken yaşadığı rahatsızlığı köşe yazısında paylaşan Hülya Avşar yaptı.
Meme kanserinde ağrılı, sızılı, radyasyonlu teşhise son.
Daha önceki mamografi çekimlerinin aksine bu cihazda ağrısız, sızısız, daha konforlu bir mamografi taramasından geçebiliyorsunuz. Nasıl oluyor? Hastamız bu sedyenin üzerine yatıyor ve buradaki cihaz yardımıyla meme taraması üç yüz altmış derecelik bir açıyla yattığınız yerden gerçekleştiriliyor. Daha sonra çekilen görüntü bilgisayarlara aktarılıyor.
Cihazın tanıtımını Hülya Avşar yaptı. Avşar daha önceki mamografi deneyimini bir köşe yazısında yazmış ve yazdıkları nedeniyle tepki toplamıştı.
Memeyi sündürüyorlar da sündürüyorlar. Bir insanın göğsü nasıl bu kadar uzar diye de düşünmeden edemedim. Görseniz çok komik. Bu kontroller on beş günde bir olsa memeler dizlere iner. Topla toplayabilirsen.
Köşe yazısında yazdıkları soruldu Hülya Avşar'a.
O yazmış olduğum yazı e, tabii içinde ironisi var, komedisi var, mizahı var. Ama doğru, doğru. Gerçekten e, mamografi çekilirken göğsünüzü tanıyamıyorsunuz. Yani iki metre falan uzayabiliyor, bir garip bir şey oluyor.
Avşar kızı daha sonra cihazla ilgili bilgi aldı. Çok tartışılan mamografi deneyiminden sonra acısız ve radyasyonsuz bir taramayı deneyeceğini söyledi.
Evet ama sizin gözünüzün önünde değil canım. <laughs> Belki sonra deneyeceğim. Sonucu bildiririm.
Cihaz on dakika gibi kısa bir sürede sonuç alınmasını sağlıyor. Meme yapısını üç boyutlu olarak yansıtıyor.
Özellikle genç yaş hastalarda hormonal olarak aktif olan kişilerde mamografi ile yeteri kadar görüntüleme alınamayabilir. O zaman tarama olarak bu cihazı kullanabiliriz. İkinci olarak da kırk yaş üstündeki hastalarda da yine aynı şekilde mamografide şüpheli lezyonlarda e, lezyonları ortaya çıkarmak için bu cihazı kullanabiliriz.
Uzmanlara göre en doğru sonucu almanın yolu yine mamografi çekiminden geçiyor.
İthal granitler.